Ve Türkiye yeni güne Van'dan gelen kayyum haberiyle uyandı. DEM Partili Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandı. Görevden alınan Abdullah Zeydan'ın yerine Van Valisi Ozan Balcı belediye başkan vekili olarak görevlendirildi. Karar şehirde tansiyonu yükseltti. Demliler güvenlik önlemi alan polise saldırdı.
PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Terör örgütüne canlı kalkan olmuş, adeta bölücü örgütün sözcülüğüne soyunmuştu. Görevden uzaklaştırılan DEM Partili Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan'ın yerine Van Valisi Ozan Balcı kayyum olarak atandı.
Geri gelin.
DEM Partili Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan, terör örgütüne yardım etmeye teşebbüs suçundan tutuksuz olarak yargılanıyordu. Zeydan'a silahlı terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım etmeye teşebbüs suçundan 3 yıl 9 ay hapis cezası verildi.
PKK'yı, Kürt halkının gücünü kimse test etmeye kalkışmasın.
İçişleri Bakanlığı Zeydan'ın geçici olarak görevden uzaklaştırıldığını duyurdu. Zeydan'ın yerine Van Valisi Ozan Balcı belediye başkan vekili olarak göreve getirildi. Sabah saatlerinde belediyeye giden Balcı belediye personeliyle selamlaştı. Kararın ardından Van sokakları karıştı, kameralara bu provokatif görüntüler yansıdı.
Korkmayın.
Bir grup DEM Partili polise taş ve molotofla saldırdı. Karara tepki gösteren diğer bir grupsa belediye binası önünde toplandı. Aralarında görevden uzaklaştırılan Abdullah Zeydan da vardı, yine PKK ağzıyla konuştu.
Bu utanmazlar gidecek, bu halk burada kalacak.
Zeydan görevden alma tebligatını imzalamayınca tansiyon yine yükseldi.
Tebliğ kabul etmiyorum. Bu bir darbedir.
Karar Zeydan'ın yüzüne okundu. Ardından da polis belediye binasına girdi. Çıkan olaylarda 127 kişi gözaltına alındı.
İçişleri Bakanlığı.